Tura. Top başında. Emir bırak. Tura direkt kaleye.
Mete sana geliyor Mete.
Top rakipte mi bizde mi?
Sana geliyor Mete, önüne bak, sana geliyor. Sana geliyor.
Evet, çek çek çek.
Kendi kendine konuşuyor bir şeyler yapıyor.
Çınar.
Aferin. Oyunda tutalım. Hocam dışarıda. Tuğra. Tuğra ilk hamlemiz topu olsun.
Çınar.
Oyunda tutmak için.
Bırak top arkanda görünüyor.
Bırakıp kovalarsan yakalayamazsın.
Sen görevini yap.
Aferin Nevzat. Güzel hareket oğlum. Bravo. Vur.
Haydi. Allah Allah Çınar.
Aferin sana.
Evet Talha.
Umut.
Talha sen kullan.
Umut. Eğer dışarıda giderse bırak.
Tuğra. Tuğra. Son adama gel buraya.
Hay Tura. Haydi Tura.
Talha. Yüksek içeri.
Biri bir.
Yüksek.
Biri bir. Emir boşa bıraktın. Emir boşa bıraktın. Vurdurma. Çek çek üstüne.
Olsun.
Bravo.
Çınar ya çık üstüne ya otur.
Denemekten korkmayın beyler. Denemekten korkmayın.
Geç çık ya otur. Biraz arka.
Evet yakın şimdi Talha. Yakın Talha.
Evet Kuzey iste.
Hata yapar yakın. Evet tekrar basit basit basit.
Evet bek bek bas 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 bas.
Dorukhan aç.
Mete tek.
Bravo. Devam Talha. Devam Talha.
Hadi lan Nevzat.
Kuzey koş.
Güzel hareket.
Koş. Koş.
Bravo.
Tamam Doğan. Nevzat.
Haydi Umut.
Nevzat.
Kalsın eller.
İadeler daha iyi. Bak çok güzel bir hareket var orada, devamını yapamadın. Ömer. Ömer yakaladığımızda deneyelim. Dene kaleyi. Dene kaleyi. Hoca. Tamam birebir eşleş. Nevzat gir içeri sen de. Gir içeri.
Haydi Mete.
Dorukhan en uzun sende evet. En uzun sende. Dorukhan. Sakin. Penaltı olur bak sakin.
Babuş.
Kolları kullanma. Kolları kullanma. Nevzat önüne sana gelecek.
Bak arka.
Nevzat.
Arka.
Önüne bak Hasan.
Tuğra topu bekle. Tuğra topu hazır ol. Tuğra topu hazır ol. Topu iste.
Tura götür çizgi.
Ver topu ver.
Yürü yürü yürü. Aferin oğlum. Bravo.
Olsun olsun.
Ya oğlum kaldır topu ya.
Evet şimdi öndeyiz. Öne çık çık öne.
Kuzey.
Dorukhan bak ne diyorum size.
İyi misin?
Kerem'le konuşacaksın. Aynı çizgide olacaksınız. Kerem. Dorukhan'a bakıyor musun çıkarken?
Evet doğru söylüyor. Gitsene.
Bırakma Hasan.
Ya gitsene.
Bravo.
Bravo Hasan.
Bravo Hasan.
Kerem. Dorukhan'la bak aynı çizgide oyna. Alıp gitme.
Evet Emir.
Evet.
Bravo. Havada. Limon.
Talha devam. Talha devam.
Limon havada. Limon devam et. Aferin Limon. Aferin Limon. Bravo.
Aferin bravo Limon.
Bizde.
Ele bak ne gol attı ya.
Altın oldu.
Ha, çizgiden sıfırdan. İndi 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 attı.
Altın orada atmaya devam ediyor. Yani yapacak bir şey yok.
Atıyor adamlar.
Evet evet hala bastım.
Evet. Evet.
Yakın yakın Nevzat.
Haydi Tuna.
Dene Ömer, dene Ömer.
Vur.
Ömer.
Tuna.
Ömer.
Bak boş boş.
Dene.
Boş şu an boş.
Şuttan sürekli bunu yap. Bir kere attığında devamı geliyor ama yapmıyor.
Hiç oynamıyorsun.
O hiç şutu çekmiyor.
Yapana kadar zaten canımız çıkıyor.
Bizim evet hala al bakalım. Ben de onu
Hocam uyuma. Takımdan çıktı ya. Çıktı hoca. Çıktı.
geri dokunuşu yapmasa geçti zaten adamı. Topu çekip tekrar geçeceğim diye orta oluyor. Nevzat biraz daha net hadi hadi.
Kuzey. Rakibe yanaş.
Hasan çok girme Hasan. Tamam şimdi yakın. Kerem al şunu Kerem. Kerem al en arkadakini.
Devam et babuş.
Evet, evet gir içeri. Gir içeri.
Hocam. Hocam.
Evet dön. Tuğra var. Hala Tuğra var. Tuğra var.
Haydi Çınar. Çık üstüne. Çık. Çık.
Evet dön çizgiye. Evet şimdi içeri kaldır kafayı.
Tura, Tura git.
Bravo be. Aferin be. Aferin Talha. Aferin Talha. Tuğra aferin. Aferin Tuğra.
Oradan faul var mı?
Yüksel.
Faul var orada. Hocam faul var orada.
Bravo Tura.
Yap oğlum yap.
Mete dikkatli Mete.
Mete dikkatli.
Hocam.
Açıl biraz Nevzat açıl bir adım geri.
Ayık ol oğlum.
Zıpla şimdi zıpla.
Evet babuş çıkıyorsun. Evet babuş.
Bravo.
Hocam.
Hadi oğlum. Hayır hayır. Birden kaçırmanı ne zaman bıraktın? Burak. Gerçekten var ya.
Ayağına çarptı.
Tutarsın Mete. Sana güveniyoruz oğlum. Hadi.
Uçağı topu elinden kaçırıyorlar. Hep bunu yapıyor.
Şut vursa gerek.
Bekle.
Hadi Hasan. Hadi Ömer.
Haydi Mete haydi. Bekle bekle sakin.
Dorukhan, Tuğra'ya.
Sen de yavrum.
Tuğra git, Tuğra git. Tuğra git, Tuğra.
Tutmak yerine gitse.
Tuğra. Git devam edip yakalama şansın var. Sakin, Kerem sakin.
Evet, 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 evet.
Evet, Olcan. Dikkatli, dikkatli. Tuğra, Tuğra çok önde kalıyorsun. Taşı şimdi.
Aferin hoca.
Devam.
Evet. Evet, Tura.
Mete kurdurdun barajı Mete.
Haydi artık Tura. O onu atmazsan yeter artık.
Tamam, ön arkaya açıyorum.
Nevzat Karaca.
Ya Doruk. Doruk Kerem. Geçeyim baraja.
Beyler bana bir bakın ya takım. Kerem, Dorukhan sen ayrıl. Sen ayrıl, sen savunmasın. Kerem gel böyle.
Emir.
Ayrıl Dorukhan barajdan. Ayrıl.
Çınar.
Ömer geç baraja. Ömer geç baraja.
Emir dönen topu takip et.
Mete dikkatli, köşe boş, çok boş bak.
Çınar gir. Olmaz ya. Ya beyler niye bu kadar yükseltiyorsunuz bu topu ya?
Beyler bir kendinize gelin ya. Takım. Kendinize gelin.
Evet dön topa.
Tura git Tura. Tura git.
Bura devam. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Kale boş. Aferin. Bravo Umut. Umut. Bravo Umut.
Tura gel Tura onlarda.
Emir hangi kanata sağa mı gidiyor?
Çıkmıştı ya.
Geç sağa.
Kaç kimin ya?
Çınar sola gel.
Onlar da onlarda. Çıkmış top.
Çınar gel.
Tura vurduğunda çıkmıştı.
Oyna geri geri şeye.
Kuzey Aras. Gel. Evet bırakma, evet. Bırakma, bırakma. Evet Dorukhan. Sen yap.
Oğlum ne yapıyorsun? Vursana ayağının üstünde. Niye çekmiyorsun?
Nevzat kale içine. Hadi gir içeri, gir içeri.
Beyler girin bak gir.
Geliyor.
Nevzat! Nevzat! Topun takibini yapın Nevzat.
Haydi Talha.
Topun takibini yapın.
Tura.
Yaz onu yaz.
Umut. Dönen topa dikkat ol.
Hadi Dorukhan kaleyi bulsun.
Gidiyor.
Kale.
Aferin Emir. Doğru yerdesin. Umut arka biraz.
Çok güzel. Çok güzel. Haydi. Gol.
Aferin Talha.
Bravo beyler.
Sen şuna.
Mete.
Açma germe yap. O bir iki tur koş burada, açma germe yap.
Tutuşlar net olsun bak.
Mete sektirmiyorsun topu. Siz de şunun takibini iyi yapın. Döneni siz de koşacaksınız. Adam sizden önce geldi vurduğu topu.
Orta saha sen. Orta saha. Orta saha.
Evet, evet. Emir baskı.
Santrafor sensin şimdi.
Yap baskıyı Nevzat. Yap baskıyı Nevzat.
Gelişine vur. Evet. Evet. Çıkarma. Evet ters. Emir girsene lan.
Hasan önüne, Hasan önüne, Hasan önüne. Tamam hocam çıktı. Al Tuğra, al Tuğra.
Emir.
Kaç dakika var beyler?
Öne, öne Nevzat hemen, hemen, hemen.
15 dakika var.
Devam Nevzat, devam Nevzat, devam. Talha gidiyor. Nevzat yap şimdi Talha'ya, yap Talha'ya.
Vur! Bravo!
Çektim mi lan? Ha çektim.
Aferin Talha, aferin Talha.
Bilal Hoca!
Hı?
Bilal Hoca!
Hat-trick mi yaptı?
Nerede o Bilal Hoca bu tarafta?
<laughs> Yanında abi.
Benim mangal tarzı oldu. Ayva yedim. Gerçek. Oğlum mangal oluyor baba. Açız aç.
Beyler, siz de gelin böyle. Herkes hazır halde gelsin. Herkes hazır halde.
14 dakika var hocam.
Tuğra var Talha, Tuğra var. Evet, bravo Tuğra gel. Tuğra gel.
Hadi hadi oğlum.
Olsun, güzeldi, güzeldi, olsun, dön.
Aferin lan.
Tamam sen çok şey yaptın.
İyi deneme, olsun. Evet, Kuzey sen gel önce. Evet Hasan, hocam. Hocam. Hocam.
Hocam. Hocam.
Hasan da.
Beyler kenara kenara. Hadi.
Nevzat orta sahaya geç.
Hocam siz.
Ordusu var, koşup tutabilirsin abi.
Uzaktan öyle sanıyorum.
Evet, Kuzey Aras'a bırak.
Çık oradan çık.
Aferin Nevzat. Aferin Nevzat.
Kuzey Aras'a bırakalım. Kuzey. Kuzey kalenin içine düşür. Kalenin içine. Tuğra gel son adama.
Vallahi senin boyun kısa.
Dön olsun dön.
Hadi gel artık, gel oğlum gel.
Hocam. Değişiklik yapabilir miyim yine? Tuğra gel. İkiz geç sağ kanada. Talha. Talha gel koş. Atilla geç sol kanada değil mi? Evet buradasın. Haydi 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 haydi. Dinlenin biraz.
Bravo Talha.
Talha koş dinlenin.
Aga.
Beyler kamera önünden çıkar mısınız?
Haydi. Geçin böyle. Tuğra montunu giy. Talha montlarınızı giyin. Mavi üstünüzü giyin hemen.
Ne oldu buralarda?
Evet Kuzey Aras'a bırakın. Kuzey Aras'a bırakın.
Hocam kesiyorsun kesiyorsun.
Kuzey. Güçlü kaleye. Tamam mı? Güçlü.
Geliyor. Gir bakalım gir. Yapıştır. Yaz onu.
Dünyanın
Ya öndeki baraj.
imzalarını herkes
Çok güzel açıyor.
İmzalarını isteyeceğim ama.
Ya çok girdin be.
Olsun, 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 olsun. Sıkıntı yok.
Bravo Kuzey.
Evet. Emir Sait gel yanıma.
Hemen sana bakıyor bak.
Hocam.
Sen çocuğum.
Nevzat gel. Nevzat.
Hadi Sait.
Beyler şu benim arkama geçsenize. Git su iç, üstünü şey yap.
Nevzat montunu giy oğlum.
Evet Atilla onlar da Atilla sana değdi en son. Dön bakalım şimdi. Dön bakalım ilk topa.
Aferin Ömer be.
Evet aç şimdi iki. İkiz aç şimdi buraya. İyi top ama offside. İkiz kenar oynuyorsun unutma. Verdin hemen aç. Hemen bu kanada açacaksın.
Geçirme iki. Bravo be.
Aferin Sait.
Çok güzel.
Ne döndü be?
Aferin ikiz.
Aferin ikiz. Aferin ikiz.
Aferin lan size.
Çok güzel.
Bırakma. Kalk ayağa.
Bravo ikiz.
Koş.
Karşıla Kerem. Karşıla Kerem. Evet bravo. Tekrar Kerem. Tekrar Kerem.
Aferin. Hadi Sait.
Sait çevirelim artık. Çevirelim artık. Kuzey Aras devam. Sait. Aldım. Döndüm tersi artık. Aynı yere değil.
Ne yapıyorsunuz lan?
Aldığın yere değil. Tam tersine. Tamam mı?
Hocam nereden çekiyorsun?
Haydi.
Oradan mı? Hocam Ahmet Hoca olmadığı için.
Sait iste. Emir Sait iste.
Arda çok konuşma Arda.
Kuzey Aras iste.
Hocam tutmamak. Elinizde tutmamak için.
Ömer yakın.
Beyler bak dikkat.
Dikkat dikkat.
Beyler yavaş biraz.
Ya dikkat.
Yavaş yavaş.
Evet Ati, evet Ati, zorla bakalım. Zorla bakalım Atilla.
Yürü ceza sahasına.
Aferin olsun. Aferin Ati, aferin. Evet ikiz öne çıkalım. İkiz öne çıkalım. Bırak onu. Bırak arkandaki.
Miraç kaç dakika kaldı?
Abi 9 dakika var.
Bravo Ömer. Aferin Ömer.
Kamera da var, tam yerindeydi ha.
Evet Ömer. Ömer gel. Arda geç Ömer'in yerine. Arda'ya tak kaptanlık bandını da. Arda'nı sık ama bayağı Ömer. Sol kola. Sol sol sol. Yüksek yüksek de. Tamam Arda gel yanıma koş. Ömer gel. Ömer gel.
Ömer çık Ömer.
Gel Ömer gel sen Arda gel. Gel yanıma. Gel koş. Gel bir şey olmaz.
Pitbull Seko.
Lan kamera kaldı bu tarafta. <laughs> Kamerayı orada unuttum Arda'ya bakarken.
Aferin sen. Bravo Arda.
Evet ikiz, evet ikiz.
Yürü yürü. Bravo.
Olsun ikiz.
Bravo.
İkiz iyi deneme olsun. Aferin, aferin.
Aferin ikiz.
Beyler yavaş lütfen.
Emir. İkiz. Daha güçlü.
Bravo ikiz, bravo, çok iyisin.
Hocam. Kerem gel.
Haydi oğlum Hamza. Top geçmeyecek bak, top geçmeyecek.
İkiz çık ikiz.
Kalk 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 kalk.
Gel bu sefer kaymadı. Topu müdahale ediyor.
Lan sıçramasa.
Şu an kaç? 4-0 mı oldu?
4-0. Dakika 17.
Dikkatli, dikkatli, dikkatli. Evet. Kuzey Aras gel bakalım. Bak kalmıyorsun. Taç kullanılıyor.
Aferin Arda.
Çok heyecan yapıyor. Full heyecan aldı. Sakin Dorukan. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Dorukan. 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 Artık bak ne diyorum sürekli. Aldığın yere tekrar verme o topu artık. Çevir.
Ayakta dur dur var ya, mahvoldum ya.
Haydi oğlum.
Kalk, kalk, kalk.
Evet. Hocam. Son. Dorukan gel. Koş Dorukan. Hocam.
Hocam.
Neyse durunca.
Dorukan devam et. Dorukan sen devam et.
İyi doğru yere çekmiş olduk.
<laughs>
Tamam gel şimdi. Çık dışarı.
Emir yürü.
Mert geç stopere.
Söndürme şahane. Adamdan ayrılıyorsun.
Bravo Erdal.
Haydi degaj bakalım. Aferin oğlum.
Kalecinin arkasına doğru geçiyor.
Evet. Aferin.
Haydi Sayit. Bravo. Hadi. Seyit bir daha.
Hoca. Hoca.
Yavaş Seyit.
Beyler.
Dikkat et.
Emir Sait. Emir Sait daha kontrollü. Daha kontrollü. Özür dile arkadaşından.
Arkadaşlarımız zarar versin.
Bak.
Sait.
Özür dile arkadaşından. Bak 25 numara Sait. Bak burada. Özür dile arkadaşından.
Oğlum.
Gel özür dile.
Bravo. Aferin Sait. Bravo.
Havadan, havadan, havadan. Aferin.
Kibar Feyza.
Evet, geç kalene.
Aferin Arda.
Arda'nın da topu vuracak.
Hadi Mert.
Peki söyleyeceğim bekle.
Evet, git sıra. Git. Git.
Hocam. Evet Kuzey al bakalım.
Çınar daha yumuşak.
Hocam kaleciyi de değiştiriyorum.
Evet, Kızıldere. Kızıldere.
Kuzey Aras.
Baraj gol.
Yok bırakmamıza gerek yok şu anda ikiz.
Çınar, Emir baraja. Çınar, Emir baraja.
Hamza kalın siz ikiniz.
Öbür Emir.
Mert kalın ikiniz de çıkmasın kimse.
Sen kal Emir.
Kuzey Aras kuvvetli.
Öne dönen topa bak.
Baraja.
Arda. Sekebilir top yakın ol oraya. Yakın ol.
Emir.
Kaleye yakın ol Arda kaleye. Gir ceza sahasına.
Emir. Bu direğe geç. Kaleci boşa geç.
Gol olacak gibi hissettim ama abi.
Emir. Direğe, direğe.
5.
Direğe yapış ya.
Kalecinin sahana aynen.
Kerim yapışsan oğlum direğe. Allah Allah.
İyi pozisyon aldı. İyi gol. Bravo. Bravo.
Aferin Kuzey. Aferin Kuzey.
Yaklaşıyor bak.
İkiz bak sen aldın golü. İkiz. Sen faul aldın sana yazar bu. Asisti sen yaptın yani. Aferin.
Bravo ikiz. Forma numaranı da çektim, el salla kameraya. Bravo ikiz.
Arda Atilla var.
Arda Atilla.
Arda Atilla var direkt bak arada. Birazcık kafanı kaldır. Heyecana hiç gerek yok. Bak aldığın anda basit oynamaya çalış.
Hocam bundan sonra ara mı verecekler?
Biraz aramız var galiba. Sonra çeyrek final.
Basati.
Olsun iyi deneme, iyi deneme. Aferin Emir Said.
Bravo Sait.
İyi deneme.
Yakın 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 ikiz, o kadar geri gelme. Evet bak sen de.
He?
Olsun olsun olsun.
Sence ha biraz.
Sakin Arda şimdi, basit basit basit. Aferin Arda.
Hadi Sayın. Dışarı. Bravo.
Bravo Sait. Çok iyi atak.
Bravo çocuk.
Aferin aferin aferin.
Evet, topa doğru gidecek.
Hamza tekte vuralım.
Limon topa doğru git.
Bravo Mert. Bravo Mert.
Yere yakın ya çabuk düşüyor.
Emir Sait. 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 Neyse gelince söyleriz abi. Biraz erken çıkarsa alsa çok rahatlayacak. Geldi ikiz sana doğru. Devam ikiz, devam ikiz.
Bravo ikiz.
Aferin sana, aferin sana. Yap şimdi, yap şimdi, evet. Atilla gidiyor, Atilla gidiyor.
Aferin. Bravo. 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 Çok iyi.
Aferin, aferin, aferin.
Kontrol edemedi ya.
Atilla ilk atsa offside yoktu, şimdi de offside.
Limon orta sahaya yanaş. Orta sahaya. Orta saha Limon.
Komiserim. Ceza geliyor ha.
Çok iyiydi. Emir Sait çok iyiydi. Evet Sait sen yaklaş.
Bekle, geldi mi götür.
Atilla kısa başla.
Gitmeyin bir yere.
Hadi hadi başla. Atilla.
Erdal topa bak Erdal.
Ati ya.
Kalk. Hocam bitti Seko. Emre hocam. Seko.
Birbirlerini sakatladılar. Beyler iyi misiniz? Evet dön bakalım. Dön dön dön. Top karşıda.
Hayri gerile Hayri.
Al bakalım Hayri. Al Hayri al.
Hayri aldın. Evet.
Hamza da var. Hamza da var. Hamza da var. Hayri. Hayri. Hamza. Evet ikiz var önünde Hamza. Hamza önünde var. Tamam sakin. İkiz Atilla'yı görebilir misin? Bomboş. Yine bomboş.
Çok uzak hocam diyor.
Evet Sait iste Sait.
Hocam top da çıkmış.
Son maç. Grubun son maçı.
Altın Ordu mağlubiyet, kalan hepsi galibiyet.
4.
Şu an ikinci çıkmayı garantiledik grup. Büyük ihtimalle biz
Diğer grupların.
ama şöyle bir şey var. Bizim grup üçlü olduğu için biz diğer grubun ikincisiyle eşleşebiliriz. Bir grubun ikincisiyle eşleşebiliriz.
Aferin Arda.
Çünkü bizim grup üçlü. Bir de en iyi üçüncü var ya.
Aferin Mert.
Bizim grubun birincisi en iyi üçüncüyle eşleşir yüksek ihtimalle.
Tamam hocam bir şey olmaz yani.
Biz de diğer grubun ikincisiyle eşleşiriz.
İnşallah öyle daha rahat geçer.
Ya da birinciyle de olabilir.
Aferin Hamza.
Aferin Hamza.
Aferin Sayit. Ayakta kal.
Bravo Arda, bravo Arda.
Bravo Arda.
Tebrik edin arkadaşlar.
Bravo beyler.
Tebrik edin.
Manisa size de bravo beyler.
Tebrik edin arkadaşlarını.
Bravo Manisa. Güzel oyundu. Bravo.
Hocam geçsene.
Yavruları al.